Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, bugün size Kur'an-ı Kerim'in adeta anahtarı diyebileceğimiz Fatiha suresinden ve birçoğumuzun belki de ilk defa duyacağı muazzam sırlarından, mucizelerinden inşallah bahsedeceğim arkadaşlar. Ve gerçekten iyi ki dinlemişim diyeceğiniz bir sohbet hazırladım sizlere. Allah'ın izniyle çok çok fayda göreceğimiz bir sohbet olacak. Bütün arzularımıza kavuşmak için, fakirlikten, kötülüklerden, korkulardan emin olmak için, dünya ve ahiretin saadetine kavuşmak için arkadaşlar çok büyük faydası olan Fatiha suresini anlatacağım size. Çok büyük sırlar var gerçekten Fatiha suresinde. Sizlerden ricam dostlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve Fatiha suresi dedik. Fatiha suresinin biraz faydalarını anlatacağım. Ondan sonra da 7 Fatiha okumak arkadaşlar çok çok büyük faydası var. Onu özellikle işleyeceğim ve finalde 7 Fatiha okuyacağız inşallah. Tamam mı? Fatiha suresi 25 kelime. Kimi alimlere göre 123, bazı alimlere göre 125 harftir derler. Mesela bir hastaya okusanız Fatiha suresini Allahu Teala ona şifa verir. Mesela her gün sabah namazının sünnetiyle farzı arasında 41 tane Fatiha okuyan kişiyi Allahu Teala hem dünyada makam ve mevki sahibi eder hem de ona fakirlik göstermez. Eğer bir hastalığı varsa Allah ona şifalar verir. Eğer zayıfsa Allah ona kuvvet verir. Korkuları varsa Allahu Teala o korkulardan emin kılar. Ona arkadaşlar emniyet verilir. Mesela evladı olmayan, çocuğu olmayan insanlara Fatiha suresini ben çok tavsiye ediyorum. İnşallah. Bir taraftan doktor, tedavi onları görürken çocuk sahibi olmakla alakalı gerekli olan tedavileri, bir yandan da dostlar Fatiha suresini okumanız çok çok büyük faydası vardır. Ve değerli kardeşler, Fatiha suresini sabah namazından sonra mesela hani sünnetiyle farz arasında okumanın ayrı faydası var. Sabah namazını kıldıktan sonra Fatiha suresi okusa bir insan, sonra elini açıp Allahu Teala'ya dua etse Allah duasını kabul eder. Mesela önemli bir niyetin, büyük bir hacetin var. Büyük önemli bir sınav, işte bir görüşme, bir hacet, işte düğün, dernek isteme falan, kısmet gibi şeyler var. Bu tarz durumlarda arkadaşlar 313 Fatiha.
Okuyanların Allahu Teala istek ve arzusunu yerine getirir. Tembellik, atalet, gevşeklik, korku filan varsa Allah'ın izniyle biter, kurtulur. Allahu Teala Celle Celaluhu Fatiha suresini okumaya devam edenlerin içini dışını temizler, tertemiz olur. Anladın mı? Yatarken mesela bir Fatiha, üç İhlas, Felak, Nas. Hani hep okuyun diyoruz ya. Bir Fatiha, üç İhlas, Felak, Nas okusa bir insan Allah onu her şeyden güven içine koyar. Her şeyden güven içinde olur o insan. Bak çok faydası var. Mesela bir hasta var diyelim. Abi bir kaba su koyun, böyle şişe gibi, şaşal gibi büyük bir kaba. Ondan sonra veya kova gibi bir kaba. O su dolu kaba 40 ağzı açık bir halde bir 40 tane Fatiha okusa. Sonra o hasta olan kişinin duş alacağı suya ve o karıştırılıp o su okunmuş suyla bedeni yıkansa Allah'ın izniyle Allah ona şifa verir hocam. Allah ona şifa verir. Mesela sabah namazından sonra müsait olamıyorsun, okumaya falan müsait olamıyorsan hacet duası anlamında Fatiha suresi terkibini söyleyeyim size. Akşam namazından sonra okuyun. Deniliyor ki bir insan akşam namazını kıldıktan sonra 40 tane Fatiha okusa, Allah'tan bir şey dilese Allah onun duasını kabul eder. Bak, göz ağrıları olan, gözü ağrıyan insanlar sabah namazını sünnetiyle farz arasında okusa şifa olur. Muazzam ya gerçekten. Yola çıkarken Fatiha okusa gitse yolu açık olur. Allah onu kazalardan, belalardan esirger. Rızık konusunda yine Fatiha suresi çok faydası vardır. Seher vakti, yani geceleyin teheccüd vakitlerinde Fatiha suresi okumayı adet haline getirenlere Allahu Teala rızık genişliği verir, işini gücünü kolaylaştırır. Anladınız mı? Bir bela, bir musibet hali varsa o musibetten, o sıkıntıdan kurtulmak için abi 313 tane Fatiha kendin de okuyabilirsin. Birkaç arkadaş dağıtıp paylaşıp bu şekilde de okuyabilirsiniz. Çok büyük fayda görürsünüz. İnşallah. Fatiha suresi yine bir kaba okunup hani duş alsın demiştim ya hasta. Aynı zamanda bir bardak su gibi böyle bir kaba Fatiha suresini okusak yine 7 defa Fatiha suresi okuyup hu deyip her Fatiha okumadan sonra o kaba hu desek, üflesek, nefeslesek ve sonra o suyu hasta olan kişinin içmesini sağlasak biiznillah şifa olur.
Mesela ruhi bunalımlar, depresyona falan girdi. Bardağa, bir bardak suya abi okusun. Ondan sonra birazını içsin, birkaç yudum. Geri kalanını avucuna döküp böyle onunla yüzünü böyle güzelce meshetsin. Yüzünü bir yıkasın. Allah'ın izniyle o bunalım gider. Sakinleşir. Mis gibi olur yani. Mis. Gerçekten. Bir yeriniz ağrıdığında bak çok önemli bir formül vereyim size. Vücudunuzda herhangi bir yer ağrıyorsa elinizi açın abi şöyle. Bir Fatiha okuyun. 3 İhlas okuyun. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam salavat-ı şerife okuyun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyin. Avucunuza hu deyin. O ağrıyan yerinize mesela karnın ağrıyor. Karnına sür. Omzun ağrıyor. Omzuna sür. Güzelce. Ha ilaç, merhem, krem sürme mi? Ha onu da sür. Doktor. Onları ben zaten bak doktor ve tedaviyi yaptınız kabul ediyorum. Sonrasını anlatıyorum ben size. <coughs> Anlatabildim mi? Bak bunu sakın ihmal etmeyin. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Fatiha-i Şerife'yi de ben şimdi size bir makamlı okuyayım. Tabi bunu 7 defa okumak lazım. Ama ben en azından bir defa okuyayım. Mahreç ve tecvid hatanız varsa giderin inşallah. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim.
Sıratallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahu azim. Fatiha'yı da böylelikle okumuş olduk. Allah Teala bütün dualarınızı kabul eylesin. Allah'ın bütün sıkıntılarınızı gidersin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.